Merhaba arkadaşlar. Böyle bazen hayatıma dönüp bakıyorum ve e, tabii bir muhasebe yapıyorum. Özellikle e, böyle kırılma anları vardır insan hayatında, dönüm noktaları. Bunlardan bir tanesini sizinle paylaşmak istiyorum. Önemli olduğunu düşünüyorum. İşte otuz iki otuz üç yaşlarındaydım. Bir gün şöyle bir şey söyledim. Çok büyük konuştum. Dedim ki ne güzel bir işim var, param var, arabam var, sağlığım var, bir ailem var. Böyle bir mutluluk hissettim, nedensiz bir mutluluk ve bunu kendime bildirdim. Yani tespit ettim. Ağır bir tespitti bu. Ve bir yıl sonra, tam bir yıl sonra işim mahvoldu. Ailem dağıldı. Sağlığımda bozulmalar oldu. Arabama haciz kondu. Yani o var dediğim her şey bir yıl sonra yoktu, biliyor musunuz? Şimdi size de yani bu aslında bir hayatta bir kuraldır bu. Size de onu söylemek istiyorum. Her şeyim yolunda, her şeyim tam, ne kadar harika bir durumdayım demeyin asla. Bunu kendinize de söylemeyin, yüksek sesle de söylemeyin, etrafa da söylemeyin. Bu aslında mistik bir şey değil. Eşyanın tabiatı böyle yani. Böyle bir bildiri yaptığınız zaman, böyle bir manifest yaptığınız zaman her şeyim tam, her şeyim iyi, aa ne kadar iyiyim falan, hiçbir eksiğim yok, bu bulunduğum vaziyette süperim dediğiniz zaman hayat bunu kontrol etmeye kalkar. Dur bakalım her şey normal mi, her şey yerinde mi, her şey tam mı? Ve bir bir bu sizin var diye zannettiklerinizi, aslında sahip olduklarını zannettiklerinizi yıkmaya ya da bozmaya ya da başka arızalar çıkarmaya başlar. Ben bunu tecrübe ettim. Belki siz, siz de bilmiyorum farklı alanlarda te- tecrübe etmişsinizdir. Ama e, yani bu tehlikeli bir işaret. Bazen hani isteyerek zaten yapmayız da hani içimizden gelir bunu söylemek. Bunu bir işaret olarak kabul edin. Bu işaretten sonra bir yoklama çeker hayat size ve dur bakalım gerçekten dediğiniz gibi midir? Çok sürmeden anlarsınız. Yani yaşamda değişmeyen hiçbir şey yok. Yani sizin mesela ulaştığınız o çok iyi durumdayım dediğiniz seviyeyi hayat sizin konfor alanınız olarak beller ve konfor alanınızdan aslında sizi çıkarmaya çalışır. Çünkü çok rahat hissettiğiniz yerde kalma eğiliminde olursunuz. Yani buna hayat izin vermiyor. Tekamül açısından izin vermiyor. Bu yüzden ne yapmamız lazım? Yani bir şükür durumu değil de Sessizliği öncelikle öğrenmemiz lazım. Hem kendimizle, kendimize karşı bir sessizlik. Yani fazla emin olma her şeyden, kendi hakkında bile. Hem de dışarıya karşı bir sessizlik. Kibirden uzak durmamız lazım. Böyle bu tip bildirilerden, manifestolardan sakınmamız lazım. Ve çok memnuniyet duyduğumuzda bilin ki hani bir şeylere bağlanma, bir şeylere saplanma halimiz oluşuyor. Ve bu halini kesinlikle devam ettirmez hayat bize. Bozmak için elinden geleni yapar. Burada böyle Doğu bilgeliğinde üç kardeşle ilgili bir hikaye var. Üç kardeş varmış işte. Bir tanesinin süper evi varmış ve diyormuş ki ya ne kadar güzel bir evim var, yani harika bir evim var. Sonsuza kadar burada yaşayabilirim. Diğeri de demiş ki ne kadar iyi öğrencilerim var. Sonsuza kadar bu öğrencilerle kalabilirim. Üçüncü de demiş ki yani hayat bana ne gösterirse o gün yaşarım ve e, akışta var olmaya devam ederim. Önlemimi de alırım ama bugün bu olur, yarın başka bir şey olur. Yani daha esnek bir yapıya sahipmiş. E, bir yıl sonra ne olmuş biliyor musunuz? İşte evim var diye övünenin evi yıkılmış. Öğrencilerim var diye övünenin öğrencileri dağılmış gitmiş. E, üçüncü ki en küçük kardeş oluyor genelde bu. E, hayatın getirdikleriyle mutlu olmaya devam ediyormuş. Kısadan hisse, evet, yani bu tehlikeli işarete dikkat edin ve yani tabii ki bu hayata karşı optimist olmayın demiyorum. Ama böyle yüksekten böyle konuşan ifadeleri ne kendinize karşı edin ne de başkalarına bunları duyurun. Çünkü işin bir diğer tarafı var ki maalesef diğer insanlar kolektif, en yakınlarınız bile sizin ulaştığınız seviyelerden rahatsızlık duyabilirler ve burada tabii daha farklı dinamikler devreye girer. Yani buna da hiç gerek yok. Çok yani malınızda, mülkünüzde, onu bunu, sağlığınızda, her şeyinizi çok fazla yansıtmaktan, göstermekten geri durun arkadaşlar. Ülkemizde örnekleri çok görüyoruz her gün. Birisinin başına bir şey geliyor ayrıca yani. Hoşça kalın arkadaşlar.